Evet, yepyeni bir GTA Race moduyla karşınızdayız. Oyundaki kişiler bunlar, 6 kişiyiz. Bakalım şimdi yarış başlıyor. Hemen üst kameradan halime bakıyorum. Üstüme gelen var mı yok mu? Önüme bakıyorum. Tekrar buradan bakıyorum. Sağ taraftakiler birbirleriyle kapışıyorlar. Muhtemelen solumdaki geçecek. Evet, şuradan hemen el frenini bir kere sıkıp bir kere de fren yapıp köşeye çarparak yoluma devam ediyorum. Arkada uçanları görüyorsunuz. Burada son sürat ne demiştik? Duvara çarparsanız sizin için iyi olur. Ki buradaki sağlık paketini aldığınız zaman diğerlerine kalmasın diye. Buradaki sağlık paketini de alamıyorsunuz zaten. Burada mutlaka buradan gidin. Hıyar gibi yoldan gitmeyin. Giderseniz radardaki sarılı gibi takılırsınız. Buradan tekrardan, burada mutlaka her seferinde zaten bir kere dönüyorum, nedense çözemedim. Evet, tekrardan devam ediyoruz. Yarıştan kaçanlar oldu her zaman olduğu gibi. Bir kişi kaçtı. Muhtemelen birazdan bir kişi daha kaçacak. Artık ben sıkıldım. Hakikaten her yarışta birinci olmaktan canım çıktı. Bunaldım yani. Lütfen, lütfen rica ediyorum. Adam gibi yarışabilecek bir rakip çıksın karşıma. Yani bir tanecik yarışta da ikinci olmak istiyorum. Artık hakikaten çok sıkıldım. Yani inanın çok sıkıldım. Korkunç sıkıldım ya, anlatamam size yani. Evet, şimdi tekrardan yarışa devam ediyoruz. Artık yarış marış da kalmadı. Her zaman olduğu gibi arkamdakiyle aramda 7 saniye var. Evet, görmüş olduğunuz gibi muhtemelen 9 saniye falan olacak bitirdiğim zaman yarışı herhalde ama burada ilk defa dıştan alacağım. Şu an gazı kestim. Frene 2 saniye tıkladım. El freniyle dönüş yaparak tekrardan gazı sonuna kadar kökleyerek kamerayı sağ alarak bu şekilde yarışı sonlandırıyorum. 1 dakika 37 saniye 40 saniyede de bu yarış bitti. Spectate modundan izliyoruz. İkinci kişi de bitirdi. Üçüncü kişi ne yapıyor? O da birazdan bitirecek ve yarış bu şekilde sonlanacak. Hadi görüşürüz.